Günaydın arkadaşlar. 29. bölümde torkla ilgili bir soru çözelim. 26 sarımlı ve yüzeyin normal vektörü 2i eksi 4 3j artı 5k santimetre kare yüzey vektör alanına sahip bir ilmek 0,8 amperlik akım taşımaktadır. Bu ilmek B eşittir eksi i alt B eşittir 6i eksi 3j eksi 4k Tesla'lık bir manyetik alan içine konsun. İlmeğe etki eden torkun büyüklüğü nedir demişiz. İlmeğin başlangıç potansiyel enerjisi nedir? Manyetik alan yönünde yöneldiği zaman potansiyel enerjisi nedir? Yani minimum potansiyel enerjisi soruluyor. Manyetik alan yönünde yöneldiği zaman ilmeğin son hızı nedir diye sormuşuz. Şimdi bu sorulara bakalım. Tork ne biliyoruz ki tork? Manyetik dipol momentle manyetik alanın vektörel çarpımı. O zaman ne yapmamız lazım? Biz de bu vektörel çarpımı yapmamız lazım. Manyetik dipol momentin büyüklüğüne sarım sayısı, akım ve alan vektörü. Sarım sayısını koyduk, akımı koyduk, alan vektörünü koyduk. Mü bu. Şimdi bu santimetre cinsinden verildiği için bir de bunu santimetre kare cinsinden verildiği için bunu bir de nereye çevirmişiz? Metrekareye çevirmişiz. Metrekareye çevirmişiz. Yapalım şimdi. Torku bulalım. Tork biliyorsunuz, tekrar söyleyelim. Neyle neyin çarpımı? Neyle neyin çarpımı? Manyetik dipol momentle manyetik alanın çarpımı. Bu bir vektörel çarpım olduğu için nereden yapalım? İşte burada determinantını almışız. Birinci satıra sonuç vektör çıkacağı için IJK sembolik vektörlerimizi koyuyoruz. İkinci satıra birinci vektörün elemanlarını, sabitlerini yani katsayılarını yani. Ne birinci vektörün katsayısı? Kaç? 2, eksi 3, 5. İkinci vektörün katsayılarını, bizim manyetik alanımız neydi arkadaşlar? Manyetik alanımız 6i eksi 3j eksi 4k yani 6 eksi 3 eksi 4. Evet. Ne yapıyoruz biz şimdi? Evet. Şu sabitler zaten burada, onu böyle aşağı almışım.
Ne yapacağım? Birinci satırı, birinci sütunu ve birinci satırı kapatacağım. Birinci satırı, birinci satırı kap. Geriye kaç kaldı? 12 çarpı eksi 15. Bir de başında eksi var. Yani bu bir determinant olduğu için biliyorsunuz determinant. Şununla şunun çarpımı eksi. Neyle neyin çarpımı? Bununla bunun çarpımı eksi. Bununla bunun çarpımı. Ondan sonra bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağım? Şimdi bir de neyi kapatacağım? J'yi kapatacağım. Şöyle J'yi kapatacağım. J sütununu, J ile ilgili satırı kapatacağım. Geriye ne kaldı? 2 çarpı eksi 4 8 eksi eksi evet 6 çarpı 5 30 eksi 30. Biliyorsunuz yani burası A1 1. Şöyle yapalım bunu. Şöyle yapalım bunu. Evet, nasıl gösterelim? Şurası I, J, K dediğimiz satır. Burası A1 1, burası A1 2, burası da A1 3 satırı. Biliyorsunuz burası artı, burası eksi, burası artı diye gidecek. Onun için eksi var başında, unutmayın. Unutmayın. Velhasıl K'ya da geldiğimiz zaman, K'yı da kapattığımız zaman onu da benzer şekilde yapıyoruz. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Üzerinden geçin lütfen. Velhasıl yaptıktan sonra ne kalıyor? Bunları topladığımız zaman tabii ki iki vektörün vektörel çarpımının sonucu bir vektör. Şurada sabitlerimiz var hala. O sabitlerimiz var. Ne yapmışız? En son yerine koymuşuz sabitleri. Ne yapmışım ben burada? Torkun büyüklüğünü bulmuşum. Bu ne demek? Büyüklüğünü bulmuşum. Bu tork zaten büyüklüğünü sormuşuz. Ha, vektör olarak bulun deseydik ha bu kadar yeterliydi. Şu yeterliydi. Büyüklüğünü bulun deyince büyüklüğünü bulmuşuz. Şimdi B şıkkında potansiyel enerjisi sorulmuş. Biliyorsunuz potansiyel enerji dipol momente sahip olan bir sistemi bir manyetik alan içine soktuğunuz zaman ne olur? Bir potansiyel enerjisi olacak demektir. Bu potansiyel enerjisini nereye dönüştürecek? Dönecek yani sistem. Onun için harcayacak varsa. Başlangıçtaki potansiyel enerjisi ne? Dipol momentle, manyetik dipol momentle manyetik alanın nasıl çarpımı? Skaler çarpımı. Tamam. Gene ön katsayılarımız var. Dipol momentten kaynaklanan 26 N, N bu. Bu akım. Evet, bu da dönüştürme kas çarpanı. Santimetre kareyi metre kareye dönüştürme çarpanı. İki vektörün skaler çarpımı. Neydi iki vektörün skaler çarpımı hatırlarsanız?
Biliyorsunuz biz burada nelerin skaler çarpımlarını kullanıyoruz? I çarpı i'nin skaler çarpımı, J ile J'nin skaler çarpımı, K ile K'nın skaler çarpımı. Bunlar bir de hatırlayın. Benzer şekilde I ile J'nin, J ile K'nın, K ile i'nin skaler çarpımları da sıfırdı. Nereden tanımlamış? Bu tanım gereği tanımlamıştık bunu. İki vektörün skaler çarpımı, A'nın büyüklüğü, B'nin büyüklüğü, aralarındaki açının kosinüsüydü. Burada da I ile I 1 çarpı 1 çarpı kosinüs 0 aynı yönlü gibi gibi gibi. Bu sefer sonuçta tabii ki bir skaler çarpımının sonucu bir skaler sayı olacak. Onun için sadece I çarpı i'den katkı gelecek. I çarpı I1, 2 ile 6'yı çarptık. 2, 6, 12. J çarpı J1, eksi 3 ile eksi'yi çarptık. Eksi 3'ü çarptık 9. K çarpı K1, 5 ile eksi 4'ü çarptık. Eksi 20. Sonuçta şurası öndeki çarpanlar. Buradan 1 gelecek. Neymiş başlangıçtaki bizim potansiyel enerjimiz? Eksi 2.08 mili joule'muş. Evet. Tamam. Peki manyetik alan yönünde yöneldikten sonraki potansiyel enerjimiz ne kadar? Bu minimum potansiyel enerjisi demek. Yani alanın normal vektörüyle manyetik alanın yönü aynı olduğu yön demek. Kosinüs 0. Tamam. Ne yaptık? Bu ne demek? Devam edelim. Neydi bizim formülümüz? Neydi? İki vektörün skaler çarpımı. Hangi iki vektörün skaler çarpımıydı bu? Mü ile B'nin skaler çarpımı. Mü'nün büyüklüğü, B'nin büyüklüğü, aralarındaki açının kosinüsü. Mu minimum buna eşit zaten. Biliyorsunuz. Kosinüsü, kosinüsü. Burası kosinüs 0 olacak. Kosinüs 0 da 1'e eşit. Mü ile B'nin büyüklükleri lazım bana. Ne, mü neydi? Hatırlayın, mü vektör olarak neydi yani? 2i, buradan bakıp da söylüyorum yani. Eksilisini artılısını bilmiyorum. Buradan bakayım gene hadi. Mü neymiş? 2i eksi 3j artı 5k'ymış. Ne olur bunun şeyi? Büyüklüğü 4, 9, 25 toplamları. Evet. Toplamları. Buradan mü'nün büyüklüğü Manyetik alanın büyüklüğü. Evet, ikisini çarpacağız. Aralarındaki açının kosinüsü. Ne kadar çıkıyormuş arkadaşlar? Bu da eksi 0,1 joule çıkıyormuş. Bunları da yaptıktan sonra şimdi ben neyi bulacağım? Sistemin hızını bulacağım. İlmeğin hızını bulacağım. Evet, son hızını bulacağım. Biliyorsunuz ki potansiyel toplam enerjinin korunumundan başlangıçta sistemin sadece potansiyel enerjisi var. Son durumda da potansiyel enerjisiyle kinetik enerjisi var. Birbirine eşitledik bunları. Başlangıçtaki potansiyel enerjisi, son durumdaki potansiyel enerjisi, son durumdaki kinetik enerjisi. Burada size bir tane ilmeğin kütlesini vermem gerekiyor. Böyle vermişiz ilmeğin kütlesini. Kilogram cinsinden böyle vermişiz. Problemde eksik bu. Bunları yerine koyarak lütfen bana V final'ı bulun, yollayın arkadaşlar. Bu problemi anladıysanız bu probleme benzerini neyi değiştirerek, neleri değiştirerek, m'yü değiştirerek, b'yi değiştirerek vektör şeklinde bana benzer bir problem yollayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.